Hayır, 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 hayır.
Aa, yalancısın, evet.
Bak çok kötü bir durumdayım. Bak sevgilim oradan izliyor. Yarın setim var.
Peki ilk seçeneklerin Ceren Karakoç'la mı yoksa Sibel Taşçıoğlu'yla mı atlarsın?
Sibel ablayla atlarım çünkü Ceren panik atak. Beni çok gerer.
Robert Pattinson mı, Eylem Oğuz mu? Gerçekten yönetmenini mi sorduk kıza? Parayla tehdit etseydik ya.
Ben var ya evet yani sete gidemeyeceğim. Of.
Ay.
Çoğu şeyi Eylem Hoca'yla birlikte deneyimlemeyi severiz. O yüzden Eylem Oğuz diyorum.
Sen ne kadar...
Setim var yarın.
<laughs> Eylem Oğuz mu, Ryan Gosling mi? Set var ya, set. <laughs>
Eylem Oğuz. Çok itici bir adam.
Ryan Gosling mi?
Evet, hiç hoşuma gitmiyor. Bak çok kötü bir durumdayım.
What yalancısın, evet.
Bak sevgilim oradan izliyor. Yarın setim var.
Eylem Oğuz mu, Josh Radnor mu?
Aa, hiç izlemedim biliyor musun ya? İzledim ama... Hayır, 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 hayır.
Aa! Aa!
İzledim.
Aa!
Ama o kadar yakından izlemedim. Eylem Oğuz.
Eylem aynen tanımadığın adam. Aa.
Tanımıyorum, tanımıyorum. Ben...
Eylem Oğuz mu, Şebnem Bozoklu mu? Hadi buyurun.
Şebnem az önce kulisime gelip o mu bu mu da cevaplarına dikkat et dedi.
Evet.
Şimdi ben bunun üstüne Şebnem demezsem yarın yine setim var.
Aynen.
Of, Şebnem Bozoklu diyorum.
Şebnem'le devam ediyoruz tabii ki. Şebnem Bozoklu mu, Barış Kılıç mı?
Bu adamla ben de.